Sayın Divan Başkanım, kıymetli delegelerimiz, malumunuz üzere faaliyetimiz bizim her ne kadar bir yaklaşık 3 aylık bir süre olsa da faaliyet raporumuz birinci olağan kongreden bugüne kadar geçen süreyi kapsıyor. Yani ibra edeceğiniz faaliyet raporumuz birinci olağan kongreden ikinci olağan kongreye kadarki süremiz. Tabii önceki durumlara çok vakıf olamadığımız için kendi görevde bulunduğum süre içerisindeki faaliyetlerimizi size arz etmek istiyorum. Görevde bulunduğumuz süre içerisinde öncelikle mesaj sistemimize tüm üyelerimizi sisteme yükleyerek herkese bilgi SMS'i gitmesini sağladık. Çünkü daha önce bize SMS gelmiyor diye bizi uyaran üyelerimiz vardı. Akabinde üye kayıtlarındaki adres yanlışlıklarını düzenlemek için üyelerimiz bilgilendirilerek talepleri doğrultusunda adres güncellemelerini yaptık.
Depremden dolayı.
Hem depremden dolayı başkanım hem de mevcut sisteme girişlerde büyük bir yanlışlıklar söz konusuydu. Bunları da bir mesaj atarak üyelerimizi SMS sistemine mahalle mahalle kaydederek bu şunu biraz kaldırayım. Evet. Üyelerimizi mahalle mahalle SMS sistemine kaydederek bilgi SMS attık. Yani bu mesaj Abdullah Paşa mahallesine gitmektedir diye. Eğer adresiniz bununla uyuşmazlık gösteriyorsa lütfen bizimle iletişime geçin şeklinde mesaj attık. Bunun doğrultusunda bize gelen talepler üzerine adres güncellemelerini gerçekleştirdik. Çünkü bu bizim delege seçiminde büyük bir etkin rol oynayacaktı. Ayrıca merkez ilçe teşkilatımızın yeni adresimize taşıdık. Yani 3 aylık bir süremiz oldu ama büyük bir yoğun çalıştık. Malumunuz üzerine teşkilatımızın ihtiyacı olan bir minibüs alımı için çalışmalarımızı yaparak öncelikle ben Sayın İl Başkanımızdan bunu müsaadesini aldık. O da kendisi ön ayak oldu ve bir para toplayarak partimize bir minibüs kazandırdık. Bugün faaliyetlerimiz içerisinde sıkça kullanmaktayız aracımızı. Teşkilatımızın ilk delege seçimini yaparak ikinci olağan kongre hazırlıklarını tamamladık. Değerli delegelerimizin bilgilerine faaliyet raporunu arz ederim efendim. Evet Sayın Başkanım.
Faaliyet raporunu okuduk. Faaliyet raporunun ibrası için kabul edenler, kabul etmeyenler. Teşekkür ederim. Şimdi mali hesapların okunması ve ibrası için yine siz mi okuyacaksınız Sayın Başkanım?
Evet, Ben
Tamam, buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli delegeler, yine faaliyet raporunda olduğu gibi mali raporumuz da birinci olağan kongre ile ikinci olağan kongre arasındaki süreyi kapsamaktadır. Biz çalışmaya gelene kadar merkez ilçe teşkilatının herhangi bir gelir kaydı bulunmamaktadır. Sadece bizim dönemimizde 3 aylık dönemde 15.260 lira bir bağış adı altında bir gelir kaydımız söz konusudur. Bu 15.260 lirayı da tamamını il muhasibine teslim ederek aracın alınması için, bunu teslim ederek aracın alınması için bu parayı il muhasibine teslim ettik. Onun haricinde gelir gider dengemiz birbirine denktir. 15.260 lira bağış gelirimiz vardır. 15.260 lira il başkanlığına araç alımı için bu parayı vermişizdir. Bu paranın yaklaşık 6.000 lirasını Sayın İl Başkanımız vermiştir. Kalan 4.000 küsür lirasını da diğer delegeler tamamlamıştır. 5.000 lirasını da şahsım vermişiz. Bu şekilde minibüsün alımını gerçekleştirdik. Gelirimiz kaynağımız da bundan kaynaklanmaktadır. Arz ederim efendim.
Teşekkür ederim. Mali hesapların okunmasını ve ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Teşekkür ederim. Bir dakika Sayın Hüseyin Bey. Bir de tahmini bütçe vardı. Onu da okur musunuz? Her ne kadar kazanan arkadaşın bütçesi olsa da mevcut yönetim bir tahmini bütçe yapar önümüzdeki sene için.
Evet. Tahmini bütçemiz giriş ve üyelik aidatı 5.000 lira olarak belirledik. Bağışlar kısmında da bir 15.000 lira bir meblağ oluşturduk. Bunun harcamalarının 15.000 lirasını personel giderleri için, 5.000 TL'sini de seçim giderleri için. Tabii ben burada şöyle bir de şunu da üzülerek ifade ediyorum. Aslında bir merkez ilçe başkanlığının kendine ait bir bütçesi olmalı arkadaşlar. Yani genel merkezden gelen parada mı olsun, bağışta mı olsun, merkez ilçenin kendine ait bir bütçesi olmalı ve bu kendi bütçesini kendisi yönetmeli. Bu benim şahsi kanaatim ama tüzüğümüz de zaten bunu öngörüyor. İnşallah seçilecek arkadaşlarımız bu yönde çalışmalarını sürdürürler. Biz de hepsine hangi arkadaşımız kazanırsa ona destek oluruz. Saygılar sunuyoruz hepinize.
Teşekkür ederim. Siyasi konuşmalara geçiyoruz. Tabii ki ilk siyasi konuşmayı da yine